Başrollerinde Mesut Süre, Fazlı Polat ve Anlatan Adam'ın olduğu, ilk olarak podcast olarak başlattıkları, sonradan sinema filmine uyarladıkları Meksika Açmazı filminin galasındayız. Filmde oyuncular kendilerini canlandırıyormuş.
Kişi başı on bin dolar.
Oğlum böyle işler patlar beyler ya.
Abi ben zaten yaz bekarıyım. Hadi gidelim, deneyim olur ne olur ya.
İki senedir ayrılmasını beklediğim bir kız var. O kadar güzel ki.
Keşke Kapadokya'ya gelsen de beraber kutlasak.
Tamam ben gidiyorum.
Karakterlerinizden bahsedebilir misiniz sırayla peki?
Kendimiziz.
Direkt kendinizden.
Yani, evet.
Kendinizden
İsim olarak evet, tabii tatlı insanlarız. <laughs>
O anlamda şöyle, e, yenilikçi olmasının e, şeyi bu. Meksika açmazında biz gerçek içinden çıkılmaz açmazları fiziken bağıra çağıra gerçekten fikir ayrılıklarıyla konuşuyoruz. Orada da gerçekten ne düşünüyorsak onları söylüyoruz. Filme de bunu yansıtmak için kendimize oynayarak başladık. Yani ben benim, Mesut Mesut, Fazlı Fazlı. Dolayısıyla e, belki gereğinden fazla samimi ama çok içten ve kendi mizahımızı yansıtabildiğimiz bir iş oldu.